Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Değerli dostlar, Medine-i Münevvere'den hayırlı akşamlarınız olsun. Elimde gördüğünüz bu ürün Adem elması. Çocuğu olmayan kardeşlerimiz için bunu nasıl kullanmamız gerektiğini burada anlatacağım. Çünkü çok yanlış anlatılıyor. En doğrusunu sizlerle şimdi paylaşacağız. Bunu güzelce bir testereyle kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun içinden çıkan bu ürün böyle kazıyarak bunun altındaki beyaza ulaşıyoruz. Bu beyazı güzelce rendeleyeceğiz. Toz haline getireceğiz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Daha sonra bu balın içine bunu karıştıracağız. Ve hurma poleninden 100 gram, bunun yarısını yani 50 gramını da bununla karıştırıyoruz. Bunun üçünü beraber karıştırdığımızda sabah akşam hem eşiniz hem de kendiniz yiyeceksiniz. İnşallah Allah'ın izniyle çocuğunuz olacaktır. Ve kullandıktan sonra bizlere dua edeceksiniz. Selamünaleyküm.